Merhaba sevgili ikinci sınıf öğrencileri. Bu dersimde sizlere kesirler konusunu, yani bütün, yarım, çeyrek konusunu anlatmaya çalışacağım. Şekiller üzerinde hemen başlayalım. Bakın ilk şeklimizde bir e, karemiz var. Biz bunu bir pasta da diyebiliriz. Bunun her tarafını boyarsak ya da biz bunun tamamını yersek pasta olduğunda biz buna bütün diyoruz. Bütün demek şeklin tamamını ifade eder. Yani bütün hepsini ifade eder. Zaten bilirsiniz bütün ekmek, bütün elma mesela. Peki yarım nasıl oluyor? Bakın yarımda da şeklimizi tam ortadan eşit şekilde ikiye kesiyoruz. İkiye bölüyoruz. Yarım demek şekli ikiye bölüp iki eş parçadan birini ifade eder. Yani bir e, pastayı ikiye kesip yarısını yiyoruz. Bir parçasını yediğimiz zaman biz buna yarım diyoruz. Kalan parça da yarım oluyor. Buradan şunu da öğrenebiliyoruz. Bakın bütünün içinde iki tane yarım oluyor. Peki çeyrek ne oluyor? Çeyrek şeklin dört eş parçasından birini ifade eder. Yani şeklimizi dörde kesiyoruz ve bir parçasını yediğimiz zaman çeyreğini yemiş oluyoruz. Peki sadece böyle pastalarla, bütünlerle mi oluyor? Bütün, yarım, çeyrek. Hayır, bazen kesemeyeceğimiz, bölemeyeceğimiz, bıçakla kesemeyeceğimiz şeyler de oluyor. Neler oluyor mesela? Bakın bir örneğimiz var. on iki tane kalem. Şimdi biz kalemi yarısı dediğimiz zaman yarısını bir öğretmen on iki kalemin yarısını çocuklara vermek istese onları kırarak mı verecek? Hayır. Kırmadan. Ne yapacak? on iki kalemin yarısı kaç kalem eder? Ne yapıyorduk yarım olduğunda? Bakın yukarıya. Bir şeyin ikiye bölüyorduk bir bütünü. İkiye kesiyorduk. O zaman ne yapmamız lazım? on iki kalemin yarısını bulmak için on ikiyi ikiye bölmemiz lazım. İkiye ayırmamız lazım eşit şekilde. Ve on ikiyi ikiye bölüyorum. Ne yapıyorum? İkişer ikişer sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bakın altı çıktı. altı kere iki on iki ediyor. on iki saydık. Demek ki on iki tane kalemin yarısı altı kalem ediyormuş. Demek ki bazen bıçakla kesemeyeceğimiz şeyleri, sayıları, kalem, ne bileyim şeker gibi şeyleri e, bu şekilde ikiye bölerek yarısını bulmak istediğimiz zaman ikiye bölme yapmamız gerekiyor. Ve böldük. Peki çeyreğini bulmak istediğimiz zaman ne yapıyorduk? Az önce hatırlayın. Çeyrek dediğimiz zaman bir bütünü dörde kesiyorduk. Dörde bölüyorduk. O zaman on iki kalemin çeyreğini bulmak istersek ne yapacağız bu kez? Yine dörde böleceğiz. Hadi bölelim bakalım. Dörder dörder sayalım. dört, sekiz, on iki. üç defa saydım. üç defa sayınca on iki oldu.
Demek ki on iki kalemin çeyreği üç kalem ediyormuş. Şöyle düşünün, on iki tane kalemi olan öğretmen çeyreğini bir e, öğrenciye vermek istese kaç kalem vermesi gerekiyor? üç kalem vermesi gerekiyor. üç kalem verdiğinde elindeki kalemlerin çeyreğini ona vermiş olacak. Peki başka hesaplamalar da var. Farklı bir yere geçiyorum şimdi. Biraz daha zor bir bölüme geçiyorum. Bütünler yarım olarak ya da çeyrek olarak hesaplanırken çarpma yaparız. Ne demek bu? Birazdan göstereceğim. Yani bir e, dört tane ekmek olsa biz bu bütün ekmekleri yarım yarım ayırmak istesek ya da çeyrek çeyrek ayırmak istesek acaba kaç tane olacak? Böyle olduğunda çarpma yapmamız gerekiyor. Bütünü yarım olarak hesaplarken iki ile çarparız. Bütünü çeyrek olarak hesaplarken de dört ile çarparız. Şimdi örnekle gösteriyorum bir tane. Zaten ben hazır yapmıştım. Bakın altı tane bütün ekmek kaç tane yarım ekmek eder? altı tane bütün ekmeği iki ile çarpıyorum. Niye? Çünkü ikiye ayırıyorum ekmekleri. Ve ekmeklerim e, yarımlar çoğalıyor. Sayıları çoğalıyor. altı kere iki on iki tane yarım ediyor. Peki beş bütün elmayı kaç çeyrek elma eder? Şimdi bir bütünden dört tane çıkıyor değil mi? Çeyrek olarak kestiğimiz zaman. dört tane çeyrek çıktığına göre beş bütün elmayı bu kez dört ile çarpma yapıyorum. beş defa dört saydığım zaman dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Demek ki yirmi tane çeyrek elma ediyormuş. Böyle sorular çıktığında bu şekilde çarpma yapmanız gerekiyor. Bir de bunun tam tersi olan bir örnek göstereceğim şimdi. Bazen de elimizde, sepetimizde, poşetimizde yarımlar olabilir. Yarım ekmekler, yarım e, elmalar ya da çeyrekler olabilir. Yarımları birbiriyle yapıştırıp bütün yaparken, yarımlar bütün yapılırken iki ile bölme yapıyoruz. Bu kez sayıları azalacak. Mesela on tane yarımı birbirine yapıştırdığımız zaman, bütün hale getirdiğimiz zaman ne olacak? Sayıları azalacak. Aşağıda göstereceğim. Çeyrekler ise çeyrekler bütün yapılırken dört ile bölme yapıyoruz. Örneklerimizi yaparsak belki daha iyi anlarsınız. on yarım elma kaç bütün elma eder? on tane yarım elmayı birbirine yapıştırdığımız zaman iki yarım bir bütün çıktığına göre on bölü iki diyorum. onu ikiye bölüyorum. Böylece kaç tane bütün olduğunu bulacağım. Bölme yapıyoruz. onda iki kaç defa var? iki, dört, altı, sekiz, on. beş defa oldu. beş kere iki on olduğuna göre bakın beş tane bütün oldu. Demek ki on tane yarım elmayı birbirine yapıştırdığımız zaman beş tane bütün elma oluyor. Peki on iki tane çeyrek elma kaç bütün olur? Şimdi çeyrekler dört tane çeyreği birbirine yapıştırdığımız zaman bütün oluyor. O zaman on ikiyi dörde bölmem gerekiyor. dört, sekiz, on iki, üç defa saydım.
Ve bakın üç tane bütün elma oluyor. on iki tane çeyreği yapıştırdığım zaman. Böyle sorular olduğunda, yani yarımları bütün yaparken ya da çeyrekleri bütün yaparken bölme yapıyoruz. Tekrar bir sayfa geriye dönüp az öncekini hatırlatıyorum kafanız karışmasın diye. Bütünleri yarım yaparken de çarpma yapıyoruz. Ya da bütünleri çeyrek yaparken ne yapıyoruz? Yine çarpma yapıyoruz. Yarım yaparken iki ile çarpıyoruz. E, bütünleri çeyrek yaparken de dört ile çarpıyoruz. Peki yarımları yapıştırırken ne yapıyoruz? Bölme yapıyoruz. Bütün olması için ikiye bölüyoruz. Çeyrekleri yapıştırırken, bütün haline getirirken de e, verilen sayıyı dörde bölüyoruz diyorum. Ve birkaç tane alıştırma yapıp dersimizi bitiriyorum. Birinci soru. yedi tane bütün pasta kaç çeyrek pasta eder? Bakın isterseniz burada şekille gösterelim. yedi tane bütün pasta çizelim şöyle. Bakın. Üçüncü pasta. Ben biraz hızlı çizdiğim için yamuk oluyor ama siz idare edin. Kaç pasta oldu? beş, altı, yedi tane pasta oldu. Şimdi ben bu pastaları çeyrek yapmak için ne yapacağım? Her bütünden dört tane çıkıyor. Bakın çeyrek yapıyorum. dört, dört, bakın dört, dört. Hepsinden dörder dörder. Yani yedi tane pastayı dörder dörder, yani dört ile çarpma yapmam gerekiyor. Ne diyorduk? Az önce ne demiştik? Bütünleri çeyrek yaparken çarpma yaparız ve dört ile çarparız. Çünkü çeyrek yapıyoruz. yedi tane dört. İsterseniz şunları da yapıp şöyle göstereyim hem. Evet şöyle. dört, yedi tane dördü sayalım bakalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Bakın yirmi sekiz tane çeyrek oldu. Çeyrek pasta oldu. İkinci sorumuz on iki tane yarım ekmek kaç bütün ekmek eder? Burada da yarım ekmekler var. Bunları birbiriyle yapıştıracağız. Ne yapıyorduk? Bu kez bölme yapıyorduk. Az önce yukarıdaki farklı bir soruydu. Çarpma yaptık. on ikiyi kaça böleceğim? Şöyle şurada böleyim. ikiye böleceğim. Çünkü yarım demek bir bütünün iki parçası demek. ikiye böleceğim. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, altı defa saydık. Demek ki on iki tane yarımı yapıştırdığımız zaman şey altı tane bütün ekmek ediyor. Üçüncü sorumuz on dört sayısının yarısı kaçtır? Bakın burada da bir elma ya da pasta değil bir sayı var. on dört sayısının yarısı. Ne yaparız? on dördü ikiye böleriz. on dördün yarısını buluruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Kaç defa yaptım? yedi defa.
on dört oldu. Demek ki on dört sayısının yarısı yedi oluyormuş. Son sorumuz. yirmi tane şekerin çeyreğini Ali'ye verdim. Benim kaç şekerim kaldı? Şimdi benim kaç şekerim vardı? yirmi taneydi. Ve bunun çeyreğini verdim Ali'ye. Çeyrek demek bir pastayı bir bütünü dörde bölmek demekti. dörde böleyim o zaman ben çıkan e, çeyreği bulayım. yirmide dört sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. beş defa saydım. Demek ki yirminin çeyreği beş ediyormuş. beş şeker. Fakat soru bitmedi. Ben bunları Ali'ye verdim de benim kaç şekerim kaldı? Ha, yapacağım bir iş daha var. yirmi tane şekerin beş tanesini çeyreğini Ali'ye vermişim. yirmi şekerim vardı. beş tanesini verdim. Çıkarıyorum. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşudan alıp sıfırın yanına koydum. Burası oldu on. Burada kaldı bir. ondan beş çıktı beş. birden çıkaracak bir şey yok. Aşağı indiriyorum. on beş. Demek ki benim elimde on beş şekerim kaldı. Evet sevgili öğrenciler. Konumuz bu kadar. İnşallah anlatmayı başarabilmişimdir. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.